Hayda.
Tamam, korkmayın, sakin, panik yok ama küfür de yok lütfen. Sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzler gülüyor. Bu gülen yüz neyi ifade ediyor? Kullandığı üründen memnun kalan müşteri yüzü bu. Size bugün Godox M bir video ışığını anlatacağım. Kendisinden oldukça memnunum. Bir haftayı aşkın süredir bende ve aşık oldum. Ben gerçekten aşık oldum. Ben küçükken de böyle el feneri fantezim vardı. Çok severdim. Onu herhalde körükledi biraz ama bu benim bugüne kadar görmüş olduğum en yetenekli ışık arkadaşlar. Hani, hani en iyisi vesaire kişiden kişiye göre değişir ama benim bu ana kadar kullandığım en yetenekli ışık. Muazzam yetenekleri var. Size bunlardan bahsedeceğim. Birincisi, bu ışık şarj edilebilir ve mobil bir ışık. Yani dolayısıyla bu aslında kendi gücünü sağlayabilen, mesela şöyle açayım, direkt açıp kullanabileceğiniz bu ışık. O açıdan taşınabilirliği, zaten mobil ışık, taşınabilirliği ön planda. Onunla beraber kasayı anlatmak istiyorum. Tamamen alüminyum bir kasaya sahip. Aynı zamanda şurada bir detay var. Benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde, yani zaten tasarımı hiç bozmadan burada aslında bir ışık ayağı mevcut. Şu şekilde bu ürünü direkt masaya koyup sabitleyebiliyorsunuz. Bir yerlere asabiliyorsunuz. Hatta şöyle şuradan da şu parça çıkıyor ve bu şekilde buradaki delikleri de kullanarak içinden çıkan cold shoe bağlantı aparatını takarak artık istediğiniz yere, herhangi bir ışığa, ışık ayağına ya da kameraya doğrudan bağlayabiliyorsunuz. Bir kere tasarımdaki en hoşuma giden detay bu oldu. Tamamen mobiliteyi bozmadan aynı zamanda bir ışık ayağı sistemi yapmışlar ki şuraya da takabilirsiniz. Altında da aynı zamanda bir bağlantı bölümü var. Şimdi tasarım demişken şurada bir mühendislik var. Bakın ben ışığı açacağım ve biraz geç yanmaya başlıyor bakın. Ya dedim yıl olmuş iki bin yirmi bir, niye geç yanıyorsun falan diye düşünürken şunu fark ettim. Normalde biliyorsunuz L E D, yanan L E D'e bakmak gözü kör eden bir şey, göz yakan bir şey. Bu ışığı bir ışık ayağına koyduğunuzda, açmaya çalıştığınızda direkt ışığa bakmanız gerekiyor. O sırada bunu açtığınızda direkt yansa gözünüz kör olacak ama bu ince detay sayesinde ışığı açıyorsun ve sen arkanı döndüğünde ışık yanmış oluyor. İşte böyle ince detaylar benim hoşuma gidiyor. Böyle detayları severiz. Peki tasarımı bu şekilde. Bu ışığa ben yetenekli dedim. Niye yetenekli ondan bahsedeyim. Neler yapabiliyor onları anlatacağım size. Birincisi bu ışığın üç tane ana modu var. Birincisi normal ışık. Yani ışığı kullanabileceğiniz mod. İkincisi R G B modu. İstediğiniz renge getirebiliyorsunuz. üç yüz altmış tane renk içinden seçebiliyorsunuz. Üçüncüsü de F X modu. İçinde efektler var. Bu cihazı özel kılan en büyük nedenlerden birisi de bu efektlerin olması. Ve aynı zamanda teknik detaylarına böyle çok girip boğmak istemiyorum size ama C R I değeri, ki bunu Godox F L yüz elli S'te detaylı bir şekilde anlattım. Çok önemli. Bu değer doksan yedi. Yani bu ışık güneşe en yakın ışık seviyelerinden birine sahip. Dolayısıyla aldığınız görüntülerdeki renk doğruluğu en üst seviyede diyebilirim. Yani gerçekten kaliteli bir ışık kullanmış oluyorsunuz. on üç watt güce sahip ve bin yedi yüz lüks parlaklığa sahip. Bu gerçekten yeterli. Ne anlama geliyor? Videonun ilerleyen zamanlarında bahsedeceğim bundan. Şimdi bu şarj edilebilir bir ışık ve şarj devreye girince en önemli şeylerden birisi şarj süresi, kullanım süresi nedir diye merak ediyorsanız Godox bunu yüzde yüz parlaklıkta kullanırsanız iki buçuk saate kadar kullanabileceğinizi söylemiş. Bakalım öyle mi? Godox bu testi yüzde yüz parlaklıkta tam güçte çalıştırarak yapmış. Ben de saat yedi buçukta tam parlaklıkta ve beş bin beş yüz Kelvin'de bu testi başlattım. Ve tam iki saat on altı dakika sonra pili bitti. Şimdi iki saat on altı dakika bana sorarsanız çok iyi bir süre ama Godox'un dediği gibi iki buçuk saat çıkmadı. Bunun nedenini tahmin edebiliyorum. Test, yani Godox nasıl bir test yaptığını açıklamış. Full'de demiş ama ne kadar full'de de olsa iki bin beş yüz Kelvin'le sekiz bin beş yüz Kelvin'de L E D'lerin sadece bir kısmı çalışırken, yani soğuk ve sıcak beyaz çalışırken siz iki bin beş yüzden iki bin altı yüze geçtiğiniz anda soğuk L E D'lerle çalışıyor. Dolayısıyla diğer L E D'ler de devreye giriyor. Ben bu testi beş bin beş yüz Kelvin'de, yani bütün L E D'lerin tamamen ortak çalıştığı şekilde test ettim. Büyük ihtimalle oradaki enerji farkı da yansımış olabilir. Zaten Godox'ta iki buçuk saate kadar demiş. Ben test etmedim ama iki bin beş yüz ya da sekiz bin beş yüz Kelvin'de bunu test edecek olursanız iki buçuk saati geçebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi direkt L E D'lerin kullanımı yarıya düşüyor. Aynı zamanda ortalama iki saat gibi bir sürede de şarj oluyor. Şarj konusunda çok kafaya takmaya gerek yok. Çünkü mesela şöyle bir power bank'in varsa abi direkt zaten ışık kadar bir şey. Direkt yoluna devam edebilirsin. on saat on beş saat artık power bank'ine göre kullanabilirsin. Direkt güce bağladığınızda da güçten çalışabiliyor çünkü. O da düşünülmüş ve hızlı bir şekilde bu ışık nasıl kullanılıyor hemen onu anlatayım. İlk olarak giriş çıkış ve tuşlardan bahsedeyim. Burada mesela Type-C ile şarj oluyor. Type-C girişi var. Açma kapama tuşu burada. Yan tarafında da kontrol tuşları var. Burada bir mod tuşu var. Burada parlaklık ayarı var. Burada da modları ve diğer mod özelliklerini değiştirebileceğiniz bir tuş var. Şurada da ışıklandırmayı sese göre yapması için küçük bir mikrofon var. Hemen açıp size anlatayım. Şimdi birinci modumuz klasik Işıklandırma modu iki bin beş yüz Kelvin'den şuradan hemen kontrolcüyle sağa sola çektirerek kullanabiliyorsunuz. Yukarı aşağıya da. Buradan iki bin beş yüzden sekiz bin beş yüz soğuk beyaza, yani sıcak beyazdan soğuk beyaza kadar artık hani gün batımı sarısı arada geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Kelvin değerini ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında şuradan da parlaklığı sıfır ile yüz arasında ayarlayabiliyorsunuz. Gayet hani bu açıdan kullanımı basit. Şuradaki mod tuşuyla hemen modlar arasında geçelim. İkinci modumuza geçelim. İkinci mod R G B modu. Ben ilk tasarımda bu yuvarlağı beğenmemiştim ama bunun bir mantığı varmış. H dediği ton arkadaşlar. Saturation'la H arasında buradaki modların detayını ay-, ayarlayabildiğiniz, e, tuşta şöyle bir içeri basma ve sağa sola kaydırma özelliği var. İçeri basarak modun özellikleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada tonu, burada da saturation'ı, yani doygunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Birincisi tonu ayarlayalım. Bakın şöyle çekiyorum ve bütün o halkanın etrafında yazan rakamlar neye denk geliyorsa oradaki rengi veriyor. Burada şöyle bir eksik var. sıfır, yüz yirmi ve iki yüz kırk değerleri tam renkleri veriyor. Yani sıfır demek aslında tamamen kırmızı ledlerin yanması anlamına geliyor. yüz yirmiye geldiğiniz zaman hemen gelelim. Bakın yüz yirmi iki, yüz yirmi bir. yüz yirmiye geldiğinizde sadece yeşil ledler yanıyor. Diğer ton için diğer ledler çalışmamış oluyor. Yani burada sadece bunları bir işaret koysalarmış daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Ama yine de bilginiz olsun. Mesela iki yüz otuz dokuzda diğer ledler de yanıyor ama iki yüz kırka geldiğiniz anda direkt maviye de geçiyorsunuz. Bakın zaten ışık farkı çok az olurken bir anda iki yüz kırka geldiğinizde hepsi kapanıp sadece maviye geçiyorsunuz. Tam mavi, yeşil ve kırmızıyı almak için bu değerleri kullanabiliyorsunuz. Saturation için yine tuşa basıp yoğunluğunu kısabilirsiniz. Bu şekilde daha az mavi ya da daha çok mavi elde edebilirsiniz. Ve işte harika bölüm, diğer F X bölümü. Burada on beş tane ana başlık var. Birincisinden başlayayım. Şimdi burada şöyle bir şey var bu arada. Bu follow mod direkt geçiş yapıyor aralarda. Şöyle mesela bastığınız zaman çeşitleri var. Her birinin üçer tane de çeşidi var. Daha hızlısı, daha yavaşı gibi. Bu mesela flash modu. Yani ortamda sanki gazeteciler varmış da flash çakıyormuş gibi bir mod. Burada direkt parti ışığı açabilirsiniz. Böyle çeşitleri var. Çok basit. Bu mesela şimşek. Videonun başında gördüğünüz şimşek bu şekilde çaktırıldı. Farklı modlar var. Burada bu mesela arızalı ışığı taklit ediyor. Yine farklı modları var. Bir görelim nasıl arıza yapıyormuş. Yine şiddetini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben en kısa alıyorum şöyle. Televizyonu simüle edebiliyor. Karşınızda televizyon varmış gibi direkt simüle edebiliyor. Yine bunun da üç çeşidi var. Mum ışığını simüle edebiliyor tabii. Bir mum yanıyormuş gibi ortamda, e, gördüğünüz gibi bakın. Çok tatlı ayarlamışlar. Ve yine ateş var. Ateşin de çeşitleri var. Bunları ben ekranın sol tarafına şu an koydum. Bakarsınız kısaca. Toplamda kırk taneye denk geliyor. kırk adet özel efekt olmuş oluyor. Burada mesela <laughs> polis arabası var. Çakar lamba gibi kullanıp kendinizi küfür ettirebilirsiniz. Şöyle işte itfaiye, ambulans gibi. Bu arada burada çok şirin değil mi? Şunların şirin bir göstergeye sahip olması gerçekten iyi. Bu mod enteresan. Bu direkt içeride duyduğu sese göre ışığı veriyor.
Like me, I see ya. You're not, you're not me, eh, eh.
Ee, bunu mesela basarak mesela şu anda daha soft olmaya başladı. Ya da direkt daha bunun iki çeşidi varmış. Daha atak ya da daha soft ayarlayabiliyorsunuz. S O S var. Ve bir de şöyle altmış saniyelik full mod var. Burada ışığı en güçlü seviyeye alıyor ama sadece altmış saniye boyunca, yani bayağı güçlü yanıyor. Bu büyük ihtimalle ledlere zarar vermemek ya da pile zarar vermemek için olabilir. altmış saniye boyunca size maksimum gücü sağlayabiliyor bu şekilde. Peki bu kadar özelliği olan yetenekli bir ışık aldığımızda nerelerde nasıl kullanabiliriz? Efektleri gördünüz. Ben videonun başına da birkaç örnekleme yapmak istedim. Onun dışında direkt kameranın üzerine takıp kullanabiliyorsunuz.
Şu an mesela direkt kutudan çıktığı haliyle taktım. Bayağı iyi. Bana sorarsanız iyi bir aydınlatma yapıyor. Hatta renkler falan da bayağı doygun çıkıyor.
Ki bence gayet başarılı yani. O C R I değerinin doksan yedi olmasını fark ediyorsunuz. Cilt tonu vesaire gayet soft ve canlı çıktığını gözlemleyebiliyorsunuz. Peki bu ışığın gücüne bin yedi yüz lüks dedik. Bu gayet başarılı, yüksek bir değer aslında böyle küçük portatif bir cihaz için. Yani bu ışığın etinden sütünden faydalanmak istesek ne gibi senaryolar olabilir diye düşündüm. Mesela birçoğunuz biliyorum bu video işlerine meraklısınız. Bir YouTube kanalı alsak nasıl olur? Mesela ben burada F R yüz elli S'i kullanıyorum. Godox M biri kullansam nasıl olur? Onu test ettim, ona bakalım.
Şimdi birinci setup'ta ilk olarak direkt M biri kurdum. Önünde hiçbir şey yok. Diffuser yok. Bu şekilde bir YouTube kanalı açsanız nasıl olacak? Onu canlandırmak istedim. Sadece ışıkla nasıl oluyormuş ona bakalım. Normalde ben Godox F L yüz elli S kullanıyorum. Bayağı büyük, gördüğünüz gibi büyük bir ışık. Şu anda önünde işte softbox yok, filtre yok, hiçbir şey yok. Direkt koydum. Bakalım nasıl görünüyor.
Şimdi kamera ayarlarım shutter bir bölü ellide, I S O yüzde ve f bir dörtte lensim şu anda. Işık bu şekilde. Gördüğünüz gibi aslında ışığın kalitesi iyi, renk tonları vesaire her şey okey. Fakat bir sertlik var, işte yüzümdeki gölgeler, işte gölgem şuraya düşüyor vesaire, şurada bir şey. İşte bu ışığı nasıl dizayn ettiğinizle ilgili bir şey. Ama yine de yüze vuran ışık istediğimiz gibi değil. Daha yumuşak olması gerekiyor. Bunun için de şöyle bir şey deniyorum.
Şimdi bir ışığı yumuşatmanın en kolay ve ucuz yöntemi şemsiye kullanmak. Bakın bunun için şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Hot shoe girişini şemsiye girişiyle birleştiren şu aparat ihtiyacınız var. Ben bunu AliExpress'ten on yıl önce falan almıştım. Direkt ışığı bu şekilde takarak kullanabilirsiniz. Yine ayarlarım full'de ve beş bin altı yüz Kelvin'de. Şimdi ortam bu şekilde. Bakın duvarda gölgeler vesaire hiçbir şey kalmadı. Bir bakalım nasıl olacak. Ve bu arada ortamı da olabildiğince karanlıklaştırdım. Yani ev ortamı aslında bayağı karanlık. Işığı kapatalım. Yani şöyle bir ortam burası. Bak şimdi görüntü istediğim seviyeye geldi. Çok yumuşak. Hani yüzümü çok yumuşak gösteren bir ışık var. Sağdaki soldaki gölgeler tamamen yumuşak, hatta kalkmış durumda. Burada da benim F R yüz elli S'in görüntüsü alışkınsınız. Zaten video boyunca onu kullanıyorum. Ona göre bir eksik var. O da şu. Ortam tamamen aydınlanıyor. Onu da size şöyle göstereceğim.
Şimdi bu arkadaşla şu arkadaşın farkı şu. Bakın burada bir grid var. Grid olduğu zaman
Şu şekilde sağdan soldan çektiğinizde bakın şuradaki ışığı ben göremez hale geliyorum bir yerden sonra. Sağına soluna ışık bırakmayıp direkt karşıya sağa sola sıçratmadan ışığı gönderiyor. Fakat şemsiye öyle değil. Şemsiyeyi kurduğunuz zaman işte duvarlar da aydınlanıyor. Her yer aydınlanıyor. Dolayısıyla bu en ucuz yöntem. Bunun görüntüsünü gördünüz. Bu şekilde grid'e sahip bir softbox da kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey de o softbox'ın içine flash takılabiliyor. Yani flash girişi olsun ya da sonradan takılabiliyorsa alıp takarsınız. Eğer bu şekilde bir softbox'ın içine koyarsanız böyle sağa sola sıçramayan doğrusal bir ışık elde edersiniz ve direkt F R yüz elli S'in sunduğu görüntünün bir benzerini küçücük M birde sunacaktır.
Bahsettiğim gibi eğer uygun bir softbox'la vesaire kullanırsanız tamamen bu görüntüyü elde edebilirsiniz kesinlikle. İşte bir YouTuber'san direkt kullanabiliyorsun ama sadece YouTuber olmana gerek yok. Yani sinema T V öğrencisiysen mesela bu ışık tam sana göre her yerde cebinden çıkarıp kullanabileceğin bir ışık. Yani gerçekten içindeki efektlerle de yani ne bileyim mum ışığı için mum yakmana gerek yok. Mum yaktığın zaman yetersiz kalır, direkt bunu kullanabiliyorsun vesaire. Hani yani bana sorarsanız başta da söyledim, bayağı yetenekli. Hani yapamayacağı şey yok gibi bir şey. Her anlamda kullanabiliyorsun. İçindeki efektleri kullandığın tüm projelerde kullanabiliyorsun. Hatta tam profesyonel bir sinema filminde bile kullanabileceğin durumlar var. Bir ateşin yansımasını, mum ışığının yansımasını çok hemen bir anda simüle edip kullanabiliyorsun. Ve bunu gerçekten iyi bir şekilde yapıyor. O açıdan gerçekten başarılı.
Bakalım Godox M birin içinden neler çıkıyor. Kutu tasarımı gayet şık, hatta biraz canlı diyebilirim. Kutunun içinden küçük bir karabiber, ne olduğunu anlamadığım bir kağıt, yıkama talimatları ve aynı zamanda da kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve karşınızda denizden çıkmış buz gibi alüminyum tasarımıyla Godox M bir. Bayağı soğuk. Bu koruyucuyu neden gösterdim bilmiyorum ama canımı marshmallow çektirdiği kesin. Kutunun içinden üç ayrı kutu daha çıkıyor. Birincisinin içinden cold shoe girişi, alyans, tip A'dan tip C'ye şarj kablosu, bu güzel. Aynı zamanda bir de koruyucu kılıf çıkıyor.
Toparlayacak olursak Godox M bir video ışığını ben şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız, videografiyle uğraşıyorsanız, içerik üreticisiyseniz, hatta bir profesyonelseniz cebe girebilen acayip yetenekli bu ışık. Yani normalde bu ikinci, üçüncü ışık, efekt ışığı olarak kullanılabilecek gibi tasarlanmış ama ana ışık olarak da kullanılabilir. Gördünüz işte ben mesela bir YouTube kanalı açsam bu ışıkla idare edebilirim mi desen? Evet, yani bu ışıkla işini görebilir. Ben hani başta da söyledim ya, gerçekten memnun kaldığım bir ürün. Ben gözüm kapalı tavsiye ederim. Diyeceksiniz ki şimdi bunun fiyatı bin yüz elli lira. bin yüz elli lira bir ışığa vermek için çok değil mi? Evet, yani günümüz şartlarında bin yüz elli lira az para değil. Ama sunduklarıyla hakkını veren bir cihaz olmuş. Ben her anlamda çok beğendim. Yani bir ışık hem taşınabilir, hem güçlü, hem kaliteli yüksek ışık verebilen, R G B'yi destekleyebilen, içinde kırk tane efekt olan vesaire, yani bir anda her şeyi yapabilen bir ışık yapmışlar. O anlamda Godox'u tebrik ediyorum. Benim kanalımda da artık sıkça göreceksiniz bu ışığı. Eğer bu incelemeyi beğendiyseniz videoma like bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Bu ışıkta kısa filmler, fotoğraflar sık sık çekeceğim ve paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.